Herkese merhaba, ben Freddy. Bugün sizlerle yepyeni bir Happy Wheels videosu çekiyoruz. Her hafta Agario ve Happy Wheels'tan bir bölüm gelecek dememiştim ama olsun diyorum. Onları da çekip yükleyeceğim. Videolar bir ara kesintili gelmeye başladı. Videolar tam gazıyla devam edecek. Başlayalım. You know. Nelerimiz var? Sosyal teyze istemiyorum. Baba ve oğul. Evet. Happy Wheels oynamayı daha önce de söylediğim gibi çok iyi bilmiyorum mesela. Şimdi olduğu gibi. Hayır. Olamaz. Olamaz. Hayır. Hadi be! Psikolojim bozuldu artık. Çok eğlenceli biliyor musunuz? Çok güzel bir yerde öldüm yani. Nasıl bir şey? Yok. Bunu seçelim bu sefer. Baba ve oğul da buradan geçemezdik. Niye gitmiyoruz? Çıkaramadım arabayı. Hadi. Hadi. Hadi araba. Seni seviyorum. Oo. Ne kadar hızlıyız gördünüz mü? Oo. Havada takla. Oo. Bacaklarım. Devam edelim. Burada ileri geri yapmamız şu an çok bir fayda etmiyor. Bir top gelecek yine. O top gelmeden yapmak istiyorum. Burada biraz serbest bırakalım kendimizi. Güzel bir şekilde. Ne kadar eğlenceli. Böyle bir şey olamaz. Bıktım. M, BMX. Hadi. Devam, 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 devam. Çok hızlıyız. Devam, devam. Parkour Blade. Daha bunun anlamını bilmiyorum. Öldüm. Yaşasın. Ama bunu yapacağım.
Çocuk orada <laughs> paranoya yaşıyor. Hayır. Hayır, biz bu hayatı hak etmemiştik. Ne? Gitti. Bu sefer yapacağım. Nereden tutuluyordu tam olarak bilmiyorum da. Heh, tamam tuttum. Tutamadım mı? Ha, tutmuş olmam lazım. İyi bir dakika. Tam olarak oyunu geçenkinden beri çok iyi bilmiyorum. CTRL Shift'ten mi? Z bas CTRL. Niye? Tutmuyor. Shift'ten mi tutuyoruz? Ha, tutamıyorum. Bana yardım et. Bana ne? Böyle bir durum yok. Ayağımı yere çarpıp da ayağımda hiç hasar almamam sizce de acayip değil mi? Ve böyle fesatlık yapmam. Devam et. Bakın yine aynı şeyi yaptım. Kafalama düşersem acaba ayağıma bir şey olacak mı? Evet. Bir nevi öyle oluyormuş. Olsun, şimdi yapacağım. Tek bacak. Bir de bundan sonra kahraman diye anacaksınız. Evet. Dın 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 dın. Olan bana değil, ona olsun. Evet. Hala yaşıyorum. Kask hayat kurtarır. Bu bölümü yapacağım.
Acayip acayip şeyler oluyor. Hadi dostum. Oh, hayır, kaşar değil. Çocuk. Hayır. Buraya resmen parti yapmışlar. Oo. Burada ölmek de var. Acayip ya. İnsanlar nasıl şeyler yapıyor. Azıcık aşağı in. Rope swing. Daha tutmayı çok iyi bilmiyorum ama olsun. Evet. Acaba nereden tutuluyor tam olarak? Hala tam olarak bilmiyorum. Evet. Zıpla, Z'ye bas, tut. Hadi. Bir ömür bunları yapmakla geçti. Dur, geri gel. Zıpla, Z'ye bas, zıpamadım. Zıpamadım, aynen zıpamadım. Yapacağım. Yapacağım eminim. Zıpla, Z'ye bas, tut. Tutma aşaması çok iyi olmuyor. Rope swingler eğlenceli. Bu kadar mı? O zaman bazı haritaları tekrar oynayacağız. Bunu artık bana sormayın. Oo. Aa! <laughs> Pardon. Ters takla. Ters takla. Ön taklaymış, pardon. Kafa yamultma. Kafa yamultma. Bisikleti bırakma. Ha. Oğlanı bırakma. Ha. Hızlı bir şekilde dönme. Yanlışlıkla ölme. Beden yükselmesi. Bunun sonunda ne olacak çok merak ediyorum. Kanlı kanlı uçuş. Yavaş yavaş. Sakin sakin. İnsanca. Ay, insanca diyoruz be. İnsancadan anlayışınız ne sizin? Çocuk öldürmek mi?
Ya böyle kötü bir şey yok ya. Hala solucan beden gidiyorum. Bunu yapacağım. Yavaş. Yavaş. Çok yavaş. O kadar yavaş ki. Böyle kılımıza zarar gelmeyecek şekilde. Bir yavaşlık. Hoppa. Öyle bir yavaşlık yani. İlla ki çocuk uçuyor. Ve yanıma tekrar geliyor ve burada ölüyorum. Ve bağırsaklarım çok uzun. Acayipmiş. Burayı zıplayarak... Tamam, anladım. Bazı tuşlara basacağız, bazılarına basmayacağız. Hadi, ölmüşüm. Bu harita son olsun. Evet, evet. Hayır. Bir dakika, ben kafamı nereye çarptım? Yo, ben kafamı hiçbir yere çarpmadım ki. Nasıl oluyor bu iş? Görünmez. Ayakkabım. Resmen kaskıma şey yapıyor. Muhteşemdi. Gerçekten. Arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.